Yapay zeka çağında insanlık için son bir savaş.
Fire! Destroy the city.
Löschen Sie die Geschichte aus den Gedächtnissen.
Okay, Führer. Last three, two, one. Targets are being destroyed.
Ulak atalarımıza gitmeli.
Günümüzden geçmişe doğru tarihi siliyorlar paşam.
Bizim yazdığımız tarihi hiç kimse silemez.
Bilge.
Selçuk Uzay İstasyonu'ndaki gizli silahlar aktive ediliyor.
Çukurova Hava Üssü'ndeki İHA'lar Alexa üssüne yönlendiriliyor.
Dark Mind.
Мы перепишем историю человечества с помощью самых темных умов в мире.
Istanbul blockiert uns, Führer.
Bilge 3071. Dünyanın yapay zekayla üretilen ilk sinema filmi. Yakında sinemalarda.
Aklında ne var? Bu savaşı nasıl komuta edeceksin?
Dünyanın tamamı yapay zeka ile üretilen ilk sinema filmi Bilge 3071'in hazırlıklarına başladık. Yeni bir çağ açılıyor. Örnek ve öncü olmak, ülkemizi dünya sahnesinde temsil etmek istiyoruz. Bu bir startup projesi. Bizim normalde hayata geçirilmesi imkansız bir fikrimiz var. Türk kahramanlarımız yeniden tarih sahnesinde diyoruz. Yaratıcı ekibimiz, dünya bir felaketin eşiğinde olsa hangi Türk kahramanlara ihtiyacımız olur sorusunu ChatGPT'ye sordu. Aldığımız cevap Metehan, Alparslan, Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman ve Mustafa Kemal Atatürk oldu. Filmimiz tarihi belleklerden silen ve insanlığı yok etmek üzere olan kötü yapay zeka Dark Mind ve dünyayı kurtarmak üzere harekete geçen iyi yapay zeka Bilge arasındaki savaşı konu alıyor. Onlarca yapay zeka aracını bir arada kullanarak set, oyuncu, ekipman olmadan projeyi üretiyoruz. Dünya sahnesinde yer alan öncü firmalarla çözüm ortaklıkları kurmak, bu gelişmeleri ülkemize getirmek için bu yola çıkıyoruz. Proje takvimimizi 6 ay olarak planladık ama bu dijital bir süreç. Teknolojik gelişmeleri anlık takip eden bir süreç sürekli işliyor. Umuyoruz ki bu gelişmeler hızla devam eder ve projemiz en kısa sürede vizyonda olur. Ülkemizde yapay zeka alanında değerli girişimler var. Yapay Zeka Politikaları Derneği var örneğin. Bu çalışmaları ülkemiz için kıymetli görüyoruz. Çünkü bir network oluşturuyorlar. Biliyoruz ki bizim açtığımız bu yoldan ülkemizin teknolojisi, sineması, reklam sektörü ve gençleri yürüyecek. Bu sahnede olmak, öncü olmak bizim için çok kıymetli. Bilge olarak sıradaki projemizin müjdesini vermek istiyoruz. Bilge 3071 savaş ve strateji oyunumuzun hazırlıklarına başlıyoruz. Oyunda filmimizde yer alan kahramanlarımız yer alacak ve oyun FPS türünde olacak. Projemizin dünyada ilk olması, teknoloji, bilim ve yapay zeka çağına ülkemizden giden ilk hoş geldin mesajı olsun. Çalışmalarımız devam ediyor. Fragmanımızı yayına hazırladık. Bugün kamuoyuyla paylaşıyoruz. 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyoruz. Fragmanımızda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yürüdüğünü ve gülümsediğini söylemek istiyoruz. Projemizin fragmanını YouTube kanalımızdan ve filmimize ait web sitesinden merak eden izleyicilerimizle bugün buluşturacağız.